Kızlar. Otur, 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 otur. Otur bakalım. Otur bakalım. Öne gidiyor. Ama hayır, sen uyuyacaksın. Sen uyuyacaksın. Hadi yatağa, hadi yatağa. Kardeşim gel, geliyorum. Çok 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 işte. Uyut. Hemen uyudu. Sabah oldu. Hadi gidiyor. Hadi gidiyoruz. Anne, anneciğim, anneciğim. Biz kalktık. Anne, anne. Anne, ben ne düşünüyorum biliyor musun? Gel, gel sen. Biliyor musun çekiyorsun? Merhaba arkadaşlar, şimdi biz oynuyoruz.
Ne oynuyorsun?
Bebeklerimle.
Ne düşünmüştün sen?
Bunun adı da güneş olsun, bunun adı da güneş olsun. İkisi de güneş olsun.
Olsun anneciğim. Birinin adı güneş olsun, birinin adı ay olsun.
Hayır, birinin adı güneş olsun, bu da güneş olsun, bu da güneş olsun, bu da güneş.
Tamam, ikisi de güneş olsun.
Bu da güneş olsun, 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 bu da güneş olsun.
Abartma. <laughs> Tamam, öyle olsun.
La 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 la. La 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 la. Anne! Anne! Küçük küçük. Yeter. Tamam.
Bence Elsa onlara şarkı söylesin, hemen uyurlar.
Hayır, annesi söyleyecek.
Tamam.
Bir varmış. Korpustan çığdan ahı. Hebesinde anayı. Dur şimdi söylemesin. Önce bu da oyuncak gibi mama sandalyesinde uyuyacak.
Mama sandalyesinde uyulur mu ki?
Ama annesi izin verdi ya, o yüzden oturdu. O yüzden oradan orada uyuyor.
Tamam.
Bir gün bir gün bir çocuk dedi gelmiş kimse yok.
Pişirmiş, bitirmiş, akşam saati güzelmiş, kurban kurban kurbanmış, yaptığından utanmış. Her sabah oldu. Ay uyuyakaldılar. Uy, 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 düştüm be. Oo, git. Gel oyuncaklarınla oynayalım ben. Gel uyu da, uyu da, uyu da, uyu. Çık ama sen kendi poşetinde uyuyacaksın bakalım. Uy sığmadı be. Bu nerede yatacak be? Yerde yatsın be. Bu da yerde yatsın. Bu da arabasında yatsın. Bu da bunda yatsın. Bak bu ara çok güzel oluyor. Bak. Bu ara çok güzel oluyor. Kızlar burada uyuyabilir. Yok. Bence burada uyusun. Tamam mı? Bu da burada uyusun. Bu da burada uyusun. Bu burada uyusun. Bu da burada uyusun. Bu da burada uyusun.
Loller nerede uyuyacak?
Loller de bunun kırısının içinde uyuyacak. Annesi şu anne şunu verir misin? Şu mavi şeyi bana. Kime oluyor bu? Bu büyük mü? O yüzden mi? Uç takılmış be. Uç çıkıyor. Var. Fırlattı mı? Nerede anne? Teşekkürler. Teşekkürler.
Crazy bebeğin de uykusu gelmiş.
Uyu, buraya uyutabilirsin bunu karşıya.
Al bakalım.
Aa, orada o var. Buraya dedim ben. Hah, oldu var ya. Şimdi uyuyabilirler. Şşş. Uyuyorlar. Şşş. No. No, uyuyorlar. No, uyuyorlar. Neden öyle yaptın anne? He.
Şarkı söylemek istedi.
Hayır ama bu ağladı. Bu ağladı. Sonra sen neden açtın? Açmasaydın.
Tamam, bir daha yapmayacağım. Sen bastın şimdi. <laughs> Basmasana, bebekler uyuyor.
Basmasana be. Tamam basmayacağım bir daha.
Elsa. Ne güzel söylüyor değil mi annem?
Şu sesi de bak, baksana. Bak.
<laughs>
Lolol bebeğim benim.
Lol değil o.
Benim pamuk prensesim. Pıtlı.
<laughs>
Pıtlı. Pıtlı.
Hangi bebeğini en çok seviyorsun?
Bunu, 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 bunu.
Hepsini.
Hı hı. Bakın bu ben deneyelim. Ah, olmadı.
Sence? <laughs>
Olmadı bu çocuklar için.
Evet.
Galiba bu bunu olur.
Dur. Uy, uy. Durmuyor yerinde be. Be durmuyor be.
Çok yaramaz.
Gıdı gıdı gıdı. Bıt, bıt, bıt. Bebeklerin çok yaramaz ya. Hep anneye tükürüyor. Ay anneye tükürüyor diyor.
Çok ayıp değil mi?
Hı hı. Onu hep dövüyorum.
Dövme anneciğim, yazık.
Dövmüyorum ama sadece seviyorum. Pıt yapıyor. Pıt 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 pıt. Tükürüyor. Pıt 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 pıt.
İyi yaramaz.
Böyle gıdı gıdı yapıyor. Sonra bir böyle yapıyor. Böyle sıkıyor. Pıt pıt yapıyor. Gıdı gıdı ben de yapıyor beni de.
<laughs>
Böyle gıdı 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 yapıyor. Sonra pıt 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 yapıyor. Gıdı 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 yapıyor. Sonra pıt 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 yapıyor. Gıdı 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 yapıyor. Pıt yapıyor. Sonra ben bir diye bayılıyorum.
<laughs>
Herkes yaptı. Sonunda ben de yapabilirim.
Hadi sen de uyu artık.